Arkadaşlar selam. Bugün size bir pişmanlığımdan bahsedeceğim. Böyle biraz araştırma yapıyordum. Uyuyamadım. Ee, son Esad rejimi olayları hakkında araştırmalar yapıyordum. Karşıma çıktı YouTube üzerinden gezinirken. İzlediğim şeylerden <laughs> dolayı çok kötü hissediyorum. Tüylerim diken diken, yani belli oluyor mu bilmiyorum ama böyle pıtır pıtır tüylerim şu an. <laughs> Yıllarca ben de Suriyelilerden <laughs> nefret ettim bir nevi. Yaşanan şeylerden dolayı birkaç de binlerce haram süt emmiş tiplerden dolayı, kadınlarımıza yaşananlardan dolayı, halkımıza yaşatılan bazı sorunlardan dolayı. Ama <laughs> fark ettim ki onlar sadece yaşayabilmek istemişler. Yaşamak için bur- buraya göç etmişler. O kadar çocuk, o kadar insan. <laughs> Yani yaşam hakları için bir ülkeye sığınmışlar. <laughs> Ve yani kötü olmayanlar bile kötü olanlar yüzünden, biz Türk halkı yüzünden zorbalandı ve kendimden utanıyorum gerçekten. <laughs> Sadece Suriyeliler diye böyle <laughs> nefret edip yüzüne bakmadığım tipler oldu. Kendimden utanıyorum. Gerçekten kendimden utanıyorum. İzlediklerim, gördüklerim, röportajlar, yani bilmiyorum yani ben gerçekten <laughs> vicdanen çok rahatsız hissediyorum. Gerçekten ben kötü bir insan olduğumu düşünüyorum bu yüzden. Keşke insanları birkaç tane yanlış insandan dolayı yargılamasaydım. Keşke. Çok üzüldüm. Kendime acıdım. Gerçekten ben nasıl bir insanım diye <laughs> kendimi sorguladım. Bu insanların yaşadıkları işkenceden bir tanesine katlanamazdım bile. Yani düşüncesi bile korkutuyor insanı. Ama o insanlar, o kadınlar bunları yaşamışlar. Yani çok kötü. Bilmiyorum. Kendimden utanıyorum. Ve bu videoyu da insanları ırkına göre yargıladığım için olan vicdan azabım ve kendime karşı olan bu kötü hisle baş başa kaldığımı her seferinde hatırlatmam lazım kendime. Çünkü ben her zaman hiç kimseyi yargılamayan, taraftar olan bir insan olmama rağmen konu Suriyelilere gelince böyle Küçük bir şeytan oluyordum. Gerçekten utanıyorum. Gerçekten kendimden utanıyorum bu arada. Onca kadın <laughs> çocuk doğuruyor ama çocuğun kimden olduğu belli değil. Tecavüz, işkence. Tecavüz, işkence. Daha neler neler. <laughs> Bir de biz, ben zannediyordum hamileliğimde böyle sancım geldiğinde acı çektim. <laughs> Şimdi aklıma kadınlar geliyor ve senin çektiğin acı mı? Sen sevdiğin adamdan bir çocuğun oldu. Tecavüz çocuğun olmadı. Babasını bilmiyorsun gibi şeylerle <laughs> çocuğu karnımda taşımadım mesela. O psikolojiler, o insanların yaşadığı dramlar, o küçücük çocukların yaşadığı, gördüğü şeyler çok acı.